Yunanistan Başbakanı Miçotakis, "Türkiye'den somut adım gördüğümüz durumda istikşafi görüşmelere derhal başlamaya hazırız," dedi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim ile ilgili flaş bir açıklama geldi. Sondaj çalışmalarının başladığı günden bu yana Türkiye'yi hedef alan ve masaya oturmaktan kaçınan Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, geri adım attı, şartlı, hazırız, dedi Miçotakis. Atina'da ağırladığı Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ile ortak basın toplantısında konuştu. Yunan Başbakan, diyalog için yine şart öne sürerek, Türkiye gerginliği azaltma yönünde adım atarsa istikşafi görüşmelere derhal hazırız, dedi. Son görüşme iki bin on altı Y I L I N D A Y D I iki ülke arasında deniz yetki alanlarına ilişkin istikşafi görüşmeler iki bin iki yılında başlatılmıştı. Son görüşme ise iki bin on altı yılında Atina'da gerçekleştirilmişti. Bu tarihten sonra Ankara-Atina hattındaki görüşmeler, siyasi istişareler formatında devam etmiş ancak istikşafi çerçeveye dönmemişti.